Gece çöker, aklım tetikte. Bu şehir susar, ben içimde. Gerçek ağır, yalan hafif. Herkes taşır ama bilmez yükte. Gece çöker, sesim kısık ama kelimeler keskin net. Ben kayboldukça kendimde bulurum beni bu karanlıkta.
Aynı sorular döner durur, cevaplar hep yarım. İnsan en çok kendine yalan, bunu geç anlarım. Kalabalıklar yalnızlığı gürültüyle örter. Sessizlikten korkan insan gerçeği hep öteler. İyiyim dedim defalarca, kimse sorgulamadı. Bir defter vardı, bir kalem, beni onlar anladı. Zaman ilaç derler ama bazı yaralar tanıdık. Üstü kapanır geçmez, sadece alıştık.
Gece çöker, aklım tetikte. Bu şehir susar, ben içimde. Gerçek ağır, yalan hafif. Herkes taşır ama bilmez yükte. Gece çöker, sesim kısık ama kelimeler keskin net. Ben kayboldukça kendimde bulurum beni bu karanlıkta.
Yoruldum ama durmadım, düştüm ama susmadım. Herkes konuşur çokça, ben az konuştum, çok yazdım. İnandım, kırıldım, öğrendim, kaybettim, yine denedim. Bu dünya adil değil ama ben adil kalmayı seçtim. Benim rapim vitrin değil, bu bir iç mahkeme. Hakim de sensin, sanık da, karar kalır dinleyene. Herkes haklı bu çağda, kimse suçlu değil ama herkes şikayetçi. Garip değil mi? Değil. Görünmez yaralar taşır en sağlam dediğin adam. Bir bakarsın gece yalnız, bir bakarsın içi param parça.
Bu bir şarkı değil, bu bir ses değil biz. Adımı bilmen gerekmez. Bu frekansı hissedersen yeter.